Kanka şimdi değil sonra. Sonraki oyunda.
4 numara Türk müsün değilsen sıçtım ağzına.
<laughs> Ben lazerle vuracağım.
4.
Neyse AK'deki 3 çıktı. Aa gördüm. Vur lan motoru vur. Anasını sat. Yedi bir tane.
Benden de yiyecekti, ben yedim.
Nişan al nişan.
Kafayı çıkartsa.
Burada Toros var bak, Toros'a da binelim.
Aynen onu planlıyordum zaten. Bakıyor.
Çok güzel yere pusuyor ya. Şu an var ya tam kafasına nişan alıyorum.
Ulan ne pustu bu da be.
SLR anasını satayım nereye vuruyorsa.
Vallahi. Kaç kere vurdum adamı, bir düşmedi, ben düşeceğim.
Bak düştün mü? Gerek yok, gerek yok. Araca gerek yok. Aracı bırak. Aracı bırak.
Tamam tamam.
Öldü mü hepsi?
Oğlum benim ha. Onun silahı şey benim. Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al.
Öldü mü hepsi?
Bayıldı.
Bekleme. Lan!
Araba. Araba geldi.
O da öldü. Ya sen kime geliyorsun ya?
Ulan
Sen kime geliyorsun?
takım arkadaşıydı herkesi.
Hıyar, hıyar gel, Kar98 var. Adam var ya. Dikkat et ha. O evlerde adam var. Hızlı geleyim mi? Adam var mı orada?
Gel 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 gel.
Hadi gel gidelim, burada durmayalım.
Adam şurada şurada çatıda. Gel gel.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Bir saattir diyorum ki orada buggy var, durun. Sesli iletişimi kapatmış.
Sesli iletişim kapatmışım. Ya kapatıyorum CTRL-T ya. Kapıyı yedi. Öldü. Onun var ya şeyi var ha. Kar98 varsa benim o. M24.
Nerede adam?
Sağındaki evde. Sağdaki. Aha.
Tam 98 nerede?
Kar98 yokmuş adam. M4'lü sıkıyormuş.
Kim attı la bunu?
Ne bileyim.
Adam bizim.
Bir bomba atsa var ya üçümüz de düş.
Aa daha deminki evdeyiz. Daha deminki evde. İlk katta, ilk katta. Bak kapıyı kapattı.
Tamam.
Hıyar beni koru.
İki katlı olan mı? İki katlı olan mı?
Evet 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 evet. Bak ikinci katında bak.
Tamam koruyayım. Ay gördüm. İki kişi, iki kişi.
İki kişi mi?
Atladı. Yo sen bomba mı attın?
Bak.
Kafa yedi.
Geliyor.
Tamam, biri düştü.
Dur bomba atacağım ona, bomba.
Ben de içeri bomba attım.
Araba geliyor.
Abi içeriye dikkat edin. İçeride de adam var. Öldürdünüz mü içeridekini?
Araba durdu şurada.
Adam geldi arabayla.
Adam geldi adam.
Tuzlu neredesin? Aha Tuzlu aşağıya.
Vurdum vurdum.
Diğer ölme. Ya.
Adam pusucu ya.
Oha ya. Şerefsiz.
Adam şurada önümde. Sukuldan da sıkıyorlar.
Motoru aldı kaçıyor.
Evet evet.
Motoru aldı kaçıyor. Tut bizi tut. Adamını kaldırıyor. Burada kaldırıyor, adamı kaldırıyor.
Geldim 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 geldim.
Kaldırdı ya. Kaldırdı.
Baya güzel kaldırıyor ya gerçekten adam.
Hadi. Oğlum kaldırdı kaldırdı. Can da bastı adam.
Adam 3 kişi galiba. Ya.
Ağrı kesici de basıyor. İkisi yan yana.
Bir yapamam ki bir şey.
Önümde dibimde.
Yapamam ki bir şey.
Geldi geldi.
Bu. Abi vurma ya.
Ben aslında safe değil.
Dur dur dur, sen biraz yaşa.
Önümde önümde. Önümde önümde. Tam önümde.
Tamam gördüm gördüm.
Öldüm ya. Raşta bunlar, öldüm.
Ay tam geliyordum.
Oğlum raşla raşla. Adamın kask yelek yok zaten.
Yok ya. Kaç iki kişiler bence.
İki kişiler de kask yelek yok adamda. Vurdum.
Solda aynen. Sol sol binanın yanında solda.
Bak. Raşla oğlum raşla.
Sen tek gelme ya. Sen ölmemi istiyorsun biliyorum. Aha tam zamanında öldüm.
Ya kaçma be şerefsizin evladı. Yok kaçıcı ya. Ne yapıyor lan o taraf? Lan ana abi ölmemiş. Abi loot'a ihtiyacım var. Ona da gidemiyorum.
7 kişi izliyordu seni, 3'e düştü.
İzlesinler. Kim izleyecekler?
Kesin şey 2 oldu.
Tek başıma anasını sattım adamları.
Son 9. Ben bir mutfağa gidip geliyorum. Aha 2 kişi tepede.
Görüyorum herhalde.
Sakın sıkma. Bence. Baygın al, baygın al, baygın al.
Dur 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 dur.
Baygın alacaktım.
Bırak bırak, ne baygını bırak.
Ben geliyorum.
Bu adam izlemiyorsam iyi.
Bu ne abi ya? Böyle bir şans olamaz ya.
Adam çok güzel oturttu.
Hı hı. Şimdi bak ben onu. Ananı. Herkes tek.
Harbi mi?
Evet.
Harbi mi? Helal.
Tamam abi.
Aha. 1 ve 1.
Çık oğlum evden. Hadi abi alan küçül artık ya.
Sana gelecek zaten. 20 saniyen kaldı, bekle.
Girişten çıkacak her türlü. Bak.
Düşünsene. Motor var ya kapıda. Hemen orayı smokluyor, motoru atlayıp kaçıyor.
O kadar da değil.
Arkana falan.
Bak şimdi bak izle. İzle nasıl ölüyor bu.
Ben olsam öyle yapardım.
Hadi abi. Hele şükür. Çıkarsa söyle.
Adam aha çatıda. Tahmin etmiştim ha oradan çıkacağını.
Bu kadar. Akıllı ya. Sen kimsin ya? Gördün mü adamı neler yapıyor? Bak ben alacağım demedim mi? Senin için alacağım demedim mi? Alacağım dedim, aldım.